Sevgili takipçilerimiz, hani markette dedim ya biz dışarıdan meyve suyu almıyoruz ama en güzel meyve suyunu evde hazırlıyoruz, değil mi?
Kim hazırlıyor?
İkimiz birlikte. Bazen ben, bazen sen.
Birlikte, tamam.
Ee, bugün sen bize hangi meyve suyunu hazırlayacaksın? Tamamen spontane gelişiyor ama yaptığımız tariflerde gerçekten çok lezzetli oluyor. Ee,
Öncelikle malzemeleri gösterelim.
tamam.
Karpuz, böğürtlen, nane, bir de e, badem.
Badem. Bademimiz de az kalmış.
Evet.
Tam bir enerji deposu.
Önce karpuzu koyalım.
İyi bak, karpuzlar çekirdeksizmiş. Ama çekirdekli olsa da şey yapıyor değil mi?
Karpuzu bol koyalım ki zaten bol sulu olsun.
Yeterli olmaz mı karpuz? Tamam. Bu böğürtlen de e, dondurucuya atmıştım. Dondurucudan çıkardık. Yani dondurucuda olan meyvelerinizle de yapabilirsiniz. Artık hangi meyve varsa.
Tamam.
Karpuz, böğürtlen.
Na,
Bahçedeki nanelerden topladık.
aynen. Naneli. Oh, yeşil. Tamam.
Hı hı.
Badem koyalım şöyle.
Badem.
Badem faydalı.
Badem suyunu çekmiş.
Aynen, tamam.
<laughs>
Biraz da su ekleyelim. İsteyen bal da ekleyebilir ama meyveler tatlı olduğu için gerekmez. Yani kullanmıyoruz biz. Tamam, şimdi hazır. Şimdi ismimize özel bardaklarla. Benimki de çok güzelmiş ha.
Bak benimkinin de böyle.
Böyle.
Bize özel yapıldı.
Çaz, evet.
Saliha'ya çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkürler.
Hatta kullanmak en nasip oldu. İlk defa kullanacağız.
Evet, ben de ilk defa gördüm zaten.
<laughs> Bunu fırsat olmadı. Bu da eşim için gerçekten çok güzel. Bize özel bardaklar hediye edildi.
Üzerlerine bunları koyacağız. Heh, ilk önce koyalım.
Hı hı.
Tamam mı? Mis gibi. Oh. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Hem indirimde değil. Senin markan.